Merhaba arkadaşlar. Sonunda biz de Airfryer'ımızı aldık.
Merhaba.
Biz de heyecanla bekliyoruz. Acaba nasıl bir şey çıkacak içinden? Çok çok adından söz ettiren ekonomik güzel bir ürün dediler. Biz de merakla bekliyoruz bakalım. Mert açmaya başlasın.
Şimdi arkadaşlar ben ilk açılımını yapıyorum.
Biz Philips'inkini aldık.
Şöyle.
Oldukça da e, güzel bir fiyat aldık. İndirimini yakaladık.
Şöyle.
Bakalım. Çok söz ettiler. Değişik tarifler yapılıyormuş.
Anne.
Bir kaşık yağ ile kızartmalar yapılıyor.
Annesi dur.
En çok da çocuklar için sağlıklı olması adına çok istedik. Değil mi Melek Venüs?
Şöyle keselim.
Sen merak ediyor musun ne çıkacak? Hop. Aa, çok güzel görünüyor resmi. dört litreymiş arkadaşlar. dört litre. Burayı da istersen ver ben keseyim. Kesebilecek misin?
Keseceğim.
Melek Venüs, bununla güzel yemekler pişireceğiz mi anneciğim?
Arkadaşlar şöyle kesiyorum.
Ne pişirelim? Balık.
Annesi sıra sende.
Oo.
Bir yarısını ben kestim.
Balık, tavuk, arkadaşlar kek, börek tarzı şeyler bile pişiyormuş bunda.
Açtım.
Oo! Melek heyecan yaptı.
Oo.
Neler çıktı? Tarifler de var burada arkadaşlar. Da, tarif kitabımız da var sanırım. Burada garantisi.
Evet, açıyorum. Açıyorum. Reklam var.
Reklamda. <laughs> Oo, neymiş bu koruyucusu?
Açtık.
Evet, bu galiba komple.
Açıyorum. Ee, açamıyorum.
Aa, çok ağırmış.
An
Evet. Çek bakalım koli.
Gel gibi.
Başka bir şey kaldı mı kolide?
Yok, koruyucu kaldı.
Oo, bayağı büyükmüş.
Arkadaşlar.
Alttan şöyle.
Evet, buradan. Annesi anne açın açıyor.
Alttan da arkadaşlar bağlıymış. Ben de merakla, heyecanla bekliyorum.
Anne tut.
Tata! Melek Venüs bak. Bununla çok güzel yemekler yapacağız seninle.
Oo.
Aa, çay yapmışsın.
Arkadaşlar.
Çay mı yapacağız? Burada da şey var Mert.
Neyi? Ha.
Bantı var. Bantını alalım.
Aa.
İşte böyle.
Arkadaşlar.
Balık yapacağız.
Bayağı büyük bence. dört kişilik aile için yeterli dediler arkadaşlar. Biz de zaten dört kişilik bir aile olarak. Bu nasıl çıkıyor acaba? Şurada düğmesi varmış. Buna basıp. Ha, çözdü.
Aa.
<laughs> Çözdük.
Arkadaşlar içi de şu şekilde.
Evet, temizlemesi de kolay olacak herhalde.
Evet, kolay açılıp kapanıyor.
Koy bakalım Melek Venüs. Hop, bas düğmesine bas. Oo, Melek Venüs de öğrendi arkadaşlar. Bakalım burada
Bir de arkadaşlar mantar, tavuk, kek gibi şey ürünler de yapabiliyor.
ne varmış?
Burada hepsini gösteriyor.
Buz çözme özelliği de var. Balık, mantar, kek.
Zamanlayıcısı da varmış bunun.
Evet, sanırım haber veriyor pişince.
Bu şekilde koyuyoruz. Pişince de dıt diye haber verecek bize. Bir kaşık yağ ile arkadaşlar. Bakın havayla pişiriyor ve çok sağlıklı.
Sanırım arkadaşlar şu arkada havalandırma gibi bir noktası var. Orası da böyle kolay açılıyor.
Bir bakalım mı neler söylüyor. Ne diyor? beş yüz tane tarif yapabiliyormuşuz bununla. beş yüz ayrı tarif arkadaşlar.
Saklar mısın?
Müthiş. Sizin de eğer bildiğiniz Airfryer'le pişen tarifler
Ben bir
Arkadaşlar bakın.
varsa videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Ben de çok merak ediyorum.
Arkadaşlar burada da bir sürü farklı dilden yazıyor. Bulgarca, Türkçe falan.
Önerilerinizi bekliyorum. Bir sürü kitapçık çıktı. Hepsini tek tek incelemek gerekiyor. Ne işe yarıyorlar? Muhtemelen nasıl kullanıldığı yazıyordur. Garantisi içindedir. Biz çok merak ettik arkadaşlar. Çok merakla, heyecanla aldık.
Hele çekil abi.
Ve ürünü denediğimizde, denerken size video çekeceğim. Sonucu ne oldu?
Şöyle.
Lezzeti nasıl? Patates kızartmaları, kızartmaları çok merak ediyorum. Sonra tekrar e, bir yemek pişirdiğimizde size görüntülü olarak göstereceğiz.
Sanırım patates yok.
Değil mi Melek Venüs? Arkadaşlarına söylesene.
El salla bakalım. Merhaba.
Yemek yiyeceğim ben bununla da, yemek pişireceğim de.
Ama ben kendim mi pişireceğim?
Evet, sen pişireceksin. İçine malzemeleri koyacaksın.
Bak öyle düt yapacaksın.
Yağ koyacaksın, dıt yapacak. Ne pişirelim şimdi ilk önce?
Kapı.
Ha? Bitti bitti bitti. Ne pişireceğine karar veremedi arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.
Balık.
Balık. Tamam, biz bir balık da deneyeceğiz. Biz ürünü deneyelim. Ondan sonra size geri dönüş sağlayalım. El sallayın çocuklar. Abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Kapat bakalım.